Ancak sezon sonu bir şey oldu. Hoca geldi takıma. Bir enkaz devralmıştı ve çok zor bir savaşa girecekti. İnsan babasını böyle bir savaşta yalnız bırakabilir mi? Gitmek istiyorum diyemedim haliyle. Telefonum çaldı, Ahmet abi arıyor. Madrid'den 13 milyon euroluk teklif var Arda. Niyetin nedir? Ulan sırası mıydı şimdi? Ne diyeceğim ben hocaya? Sanırım bu ona attığım ilk kazıktı. Yepyeni bir sayfa açacaktım Madrid'de. Yeni takım, yeni şehir, yeni çevre, yeni bir yaşam. Bir aklım da hocadaydı. Belli etmese de çok alındı bana. Ama onun beni anlayacağını biliyordum. Şimdi hayallerinin peşinden koşma sırası bendeydi. 12 Haziran akşamı ben Türkiye'nin en sempatik çocuğuydum. İnsanlar sevdiklerine alınır derler. Şimdi anlıyorum. Onun bana olan nefreti aslında çok sevmesinden kaynaklanıyor. Şimdi çok daha iyi anlıyorum. Milyonların bana olan nefreti zamanında beni çok sevmiş olmalarından kaynaklanıyor.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var.
Umarım bir gün döner ve dünyanın en iyi kulübü için çalışabilirim.
Pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var.
Seni burada çok özleyeceğiz.
Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var. Buraya kadar.